Merhaba arkadaşlar, ben Ayhan. Bugün sizlerle Skywars'ın yepyeni bir bölümle karşınızdayız. Bu Skywars'ın 9. bölümü. 9 9 9 9 mu ne ya? Yamına koyayım, söylemiyorum resmi. Doğru düzgün Türk dilini bilmediğimdendir amına koyayım, neyse. Arkadaşlar hatırlarsanız 8. bölümde 8'de adamı TNT ile öldürdük ve oyunu yendik. İnşallah şimdi de oyunu yeneriz. Amin. Bu arada arkadaşlar 10 bölümden sonra, yani 10'da çeksem ondan sonra artık Skywars videolarına biraz ara vereceğiz arkadaşlar. Ara işte, ara amına koyayım. Neyse. Çabuk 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 çabuk. Adam geldi, vallahi geldi, adam geldi, adam geldi, adam geldi, adam geldi, adam adam of kardeşim ya, oyunda çok hile var. Hepsinin anasını amına belleyen. Vallahi çok hile var. Az önce video çekiyordum. 9 bölüm adıyla. Orospu geldi, hile işte. Öldürdü gitti. Ben de video file oldu da YouTube'a neden koyayım yani, amına koyayım, neyse. Bu arada buna ooo, istediğimi buldum, istediğimi buldum, istediğimi buldum amına koyayım. İşte 9. bölümde böyle güzel bitirek diamond kılıçla veya daha çok. Demir set yapan mı arkadaşlar? Ha, yapan mı? Yapmayan mı bilmiyorum. Acaba yapak mı yapmayak mı? Düşünüyorum da şimdi öldürüp video bitirebiliriz. Bir demirleri eritip de yapabiliriz. Neyse. En iyisi ben yapam mı? Daha eğlenceli, daha iyi olursa. YouTube'a da uzun video koymak istemiyorum. Bu arada yol buradan. Böyle 6 tane diamond. Arkadaşlar. Ne yapalım ama ne yapalım ama ne koyayım. <clears throat> Yapamam lan, yapamam hadi. Hadi yapak neyse. O böyle şimdi biz de diamond kılıcımızı yapak. Böyle diamond kılıç yaptık. Bunu buraya, bunu buraya. Burada bir chest yapalım, şu eşyaları koyalım. Bok bok eşyaları. Bok bok eşyalar bunlar. Yer kalsın da. Tamam, bunlardan kalsın. Şimdi ne yapacaktım? Buradan bir kasklık olmadı. Biz ayakkabı yapalım. Uy, diamond bot. Diamond bot. Adam nerede bu arada? 4 tane demir.
Adam adam, evet. Bir dakika, böyle bakma. Buradan gözükmüyor. Sanırım orada lan. Ama o zaman burada olacak. Oğlum nerede bu? Aa, neyse, video zaten uzun olması istemiyorum. Oha, 7 tane ha. Abi. Çabuk gidip şunu bitelim de. Yeter bize. Bir kask da yapalım gidelim arkadaşlar. Söz vallahi. Bir kask. Tamam. Bir kasklılık da yapak gidelim. Son bir tane amına koyayım, hadi biraz çabuk ol. Allah'ını seversen biraz çabuk. Şunu da alayım ya. Amına koydum ne lan. Ha tamam. Lan kaslık yapacağım. 2 tane oraya, 3 5 tane lazım amına koyayım. Hadi hadi Allah'ını seversen bir tane bir tane bir tane bir tane bir tane bir tane demir, bir tane demir. Adam. Ses ses. Aha, adam orada. Adam orada. Hadi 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 ana koyayım, ana koyayım, ana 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 koyayım, ana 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 koyayım. Ananın amına kodumun bebesi. Oh, tamam. Ay! Allah'ım. Bakalım ne olacak. Ananı sikmeye geliyorum. Oh oh. Ölmedim. Canım gitmedi. Oh iyi, oyunu kazandık. Oyunu kazandık arkadaşlar. İşte 9. bölümün sonuna geldik. İzlediğiniz için teşekkürler. İyi günler, iyi oyunlar. Umarım beğendiniz videoyu. Abone olmayı unutmayın.